Değerli çiftçiler, bir makine daha tanıtmak istiyorum size. Bu bildiğiniz gübre sıra arası gübre atma makinesi. O yüzden adını da sıra gübre olarak koyduk. Bu 7 sıralı bir makine. Genellikle hep 5 sıra olur. Bunda çapa yok. Sadece gübre atmak üzere ama nemin içine, tavın içine gübre atmak üzere sıra ekili bitkilerde mısır olur, ayçiçek olur, pamuk olur. 70 ila 76 santim aralığında sıra arası ayarlanabiliyor. Kendinden yaylı bıçakları var. Bunun en büyük özelliği tabii gübre makinesi dediniz mi sıra arası o kadar çok ki Türkiye'de, yani bütün dünyada aslında. Biz bunu yine çiftçilik yaparken edindiğimiz tecrübelerden ya da başımıza gelen sıkıntılardan dolayı geliştirmeye çalıştık. O tür makinalarda hep özellikle amonyum sülfatta biliyorsunuz şeker gübre de denir çiftçiler arasında. Biraz atımı zordur. Üretim yerine göre, tazeliğine göre de değişmek üzere. Sabah 30 kiloya söz gelimi ayarlarsınız makineyi. Öğlen o 20 kiloya düşer, akşamüstü 15 kiloya düşer. Dikkat ederseniz farkına varırsınız, varmayabilirsiniz. Büyük sıkıntıdır yani. Dolayısıyla orada kursaklar vardır biliyorsunuz, bu gübreyi yakalayan alan. Onların derinlikleri azdır. Yani aslında o tip kursaklar tohum kursaklarıdır. Gübre kursağı değildir. Şimdi bir sürü başka versiyonları da çıktı onların ama hep böyle sert plastikten yapılma. Bir türlü işin doğrusu bana göre çözülmedi iş. O makine temizken ki dönüm attığı miktarı bütün gün boyunca standart olarak sürdüremiyorsunuz maalesef. O yüzden biz bunu uzun lafın kısası helezonlu bir tip yapmaya çalıştık. İçinde bayağı bildiğiniz krom milin üzerinde demir çektirme komple helezon var. Şu sandıkta anlatmam gerekirse ortadan ikiye doğru çalışan helezonu buralardan dışarı çıkarıyor. Eğer fazla gelir de sıkışma olursa buradan tıkanmaları da görsün diye üstte pencereleri var. Traktör şoförü bunu atarken bir taşma olursa tıkandığını gayet rahat anlayabilsin diye bu. Onun dışında tıkanma mümkün değil, yapmıyor. Çünkü o helezon bu iş için aslında tasarlandı. Plastik hiçbir şey yok içinde. Ve yataklamada aslında bu tür makinalarda sorun. Çünkü gübre çok korozif bir yapıda. Bir rulman yatak yapsanız, o keçeli de koysanız mutlaka içine Giriyor o kimyasal, azot veya asitli ortam yaratıyor içeride ve çok çabuk yatak bozulmalarına neden oluyor. O da fark edilmeyip yatağı komple bozuyor, mil bozuluyor, bir sürü problem çıkıyor. Onun için biz bunda hiç rulman kullanmadık. Bildiğiniz teflon yataklar var. Aşağı yukarı 4 yıldır kullanıyoruz. Daha hiç değiştirmedik. Yani 4 yıl kullanıyoruz dediğimizde yılda en az herhalde bir makine 2000 dönüme yakın yer atıyordur. Bir problem gelmedi başımıza. İthal bir malzeme bunlar. Şanzımanı bildiğiniz biz 7 vitesli mibzerlerde kullanılan şanzımanı kullanıyoruz. O da mekanik ve size çok büyük özgürlük sağlıyor. 7 ayrı viteste değiştirip 7 ayrı norm elde edebiliyorsunuz. Derinliği de bu gördüğünüz tekerlekten ayarlıyorsunuz. Bunda baltaların nemin içine girdiğini gördüğünüzdeki derinlikte buldunuz mu? Burada pimleri var. Onların ayarını takınca istediğiniz derinliğe artık traktörün hidroliğini tam indirip bu tekerlere yükü bastırıyorsunuz. Gübre makinesi bir daha oynamıyor. Hep o derinlikte geliyor. Tabii ki orta kol ayarı da burada çok önemli. Dediğim gibi bu her yerde bulunan bir makine ama özellikle zor gübrelerde sabah akşam arası size standart dönüme atma miktarı sağlamak amacıyla yapıldı. Bu arada gübrenin içinde mutlaka oluyor, gübre fabrikaları bunları çuvallarken dökme gübreyi yerden alırken içerisine taş, çakıl vesaire yabancı madde de girmiş oluyor. Bunlar da hep o tür makinalarda problem yaratıyor. Ama bu helezonda yani çakılı bile atıyor, yani hiçbir problem olmuyor. O yüzden dikkatinizi çekmek istedim. Ve bu 7 sıralı katlanabilir piston var. Son 2 sandık arkaya doğru katlanıyor ve pimleri var, yerine geçiyor. Yani 7 sıralı da katlanır bir gübre Türkiye'de bildiğim kadarıyla yok. Çok bir şey yaratıyor yani büyük ekim alanları olanlarda aslında tarladan tarlaya geçişte de hiç şoförün aşağı inmeden yol konumunu alabilmesi mümkün. Hareket iletimini de kendimize göre burada bir stavroz sistemi geliştirdik. Yaylı, yine şoför aşağı inmeden hiçbir şey yapmasına gerek yok. Açtığında bu kutuya da iletim orta taraftaki bu tekerlekten iletilmiş oluyor. Makinemiz bu.